Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoda arkadaşlar bu sizlerle birlikte tam olarak beş maçtır oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok güzel vuruşlar da yaptım arkadaşlar. Çok güzel maçlar da geçti. Ama arkadaşlar bazı maçlarda hiç kill alamadım. Bazı maçlarda çok kill aldım. Ama ilk öldüm hep. O yüzden olmadı arkadaşlar. Şimdi bu videoyu zaten izliyorsanız arkadaşlar ben bu videoyu inşallah başarmışımdır. Bu videoyu başardıysam çok mutlu bir şekilde bu videoyu atarım. Şu an birazcık mutluyum arkadaşlar. Kesin bu maçı yapabileceğimi düşünüyorum. İnşallah bu maçı yaparım ve kazanırız. Hadi bakalım arkadaşlar, maça geçince hemen videoyu başlatırım. Merak etmeyin. Arkadaşlar hemen maça geçtik sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar ben inecek olduğum yeri söylüyorum hemen zaten. Şuraya, şuraya ineceğiz arkadaşlar. Hemen gideceğiz oraya. Şu işareti kaldıralım. Takipten çık. Zıpla atla arkadaşlar, uçalım hemen. İlk atlayalım ki arkadaşlar oraya ilk indiğimizde daha iyi avans olur bizim için arkadaşlar. İlk silah biz buluruz ve adamları pata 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 fışt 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 diye vurur geçeriz. İnşallah arkadaşlar bu maç iyi olacak. Kazanacağız yani. Güveniyorum kendim arkadaşlar bu sefer. Bu sefer yapacağım. En alt kata in. Ama yanlış en alt kata indik. Sıkıntı yok arkadaşlar, buraya direkt giriyoruz. Silah M yedi bulduk. Ver ver, yedi altmış ikisini var. Hemen şuradan. Thompson. Arkadaşlar çok kasıyor. Geçtim biraz arkadaşlar. Reload. Şuradan geçtim şöyle. Ya şöyle biraz duralım, ben <laughs> biraz korktum arkadaşlar. Ama korkunun ecele faydası yoktur deyip şuraya geçeyim. Şuradan oradan buraya. Arkadaşlar burası bizim için çok önemli. Vurduk arkadaşlar. Korktuk arkadaşlar. Botmuş botmuş. Korktuk. Sıkıntı yok. Sadece tırstık birazcık. Botmuş. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bayağı bir aldık. Şimdi şunları almaya gidiyorum.
Aa, hayır hayır hayır, burada burada burada. Burada burada, hadi hadi. Hadi dört numara, hadi dört numara. Yumrukluyor, hadi vur vur vur. Vur vur. Vur hadi vur hadi vur hadi, tut tut. Hadi arkadaşlar. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, hemen gidip öcümüzü alacağız, merak etmeyin. O ben onu görmedim arkadaşlar, loot alayım diye düşündüm. Yumruklasın arkadaşlar, o beni yumruklamaya çalıştı. Ama ben gidip hemen onu pataküte vurup yumruklayacağım. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Hemen gidelim onun yanına. Bakalım arkadaşlar yumruk atmak neymiş. Benim gibi bir YouTuber'a göstereceğim ona. <laughs> Hemen geçelim arkadaşlar olduğu yere. Arkadaşlar yani benim o en başta o kedili adamı vurduğum yerden geçeceğim. Yani şuradan şöyle. Yani şuranın tepesine insem mi? Yok, çok gittim. Şöyle insem şuraya. Oradan oraya atlarım zaten. Ya ne oluyor? Tamam arkadaşlar. Geçtik buradan. Koş koşun arkadaşlar. İnşallah beni öldürdüğü odadadır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taktik yaparak hemen pataküte yumruklayalım. Al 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 loot'unu çabuk almamız lazım arkadaşlar. Geliyor. Sakinim. Arkadaşlar daha burada adam olduğu için biraz heyecanlıyım. Bunu bir daha vurduk arkadaşlar. Aa, karşımda da.
Bunu da aldık arkadaşlar. Hızlıca lootları alalım gidelim. Hadi gidelim arkadaşlar. Güzeldi. Güzelce vurduk. Arkadaşlar tek birazcık can sıkıntımız var. Onu da girince hemen alana basacağım, merak etmeyin. Bence arkadaşlar sekiz kill çok ideal. Şurada. Çok az şey olsa da arkadaşlar sargıyı onu oyun sonu çok lazım olacağı için sargıyı oyun sonu kullanacağım. Daha mantıklı geliyor arkadaşlar bana. Aslında kiti oyun sonu bıraksam daha mantıklı olabilir arkadaşlar ama sargı oyun sonunda biraz daha kalınca iyi oluyor. Yani dar alanda kiti basmak uzun sürdüğü için tek tek onu basabilirsiniz arkadaşlar. Bizimkilerin yanına gidelim hemen. Adam var galiba onlar da. Ama vurdular arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videomuzun kaç dakika oldu? altı dakika olmuş arkadaşlar. Güzel oynadıysam bir like atın, abone olun, bir beğenin arkadaşlar yani. Daha fazla böyle Nusa videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtip like atın. Çok hoşuma gider yani. Bir şey yaparsanız yani mutlu olurum arkadaşlar. Ölmeme koruna daha gidiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle ölmeyeceğimize inanıyorum. Yani devam ediyoruz arkadaşlar. Oh! Şimdi arkadaşlar biraz drop'u gözetleyeceğim. Ama ekranım kayıyor birazcık. O taşta biri mi var? Galiba biri var o taşta da. Yokmuş galiba. Arkadaşlar biraz heyecanlıyım yani. Çok güzel oynadım. Orada adam falan yani benim orada olmadığımı sanıp loot'unu almaya falan geldi. Birazcık salaklık yaptı yani. Hiçbir sıkıntımız yok. Buradan M K'mız var. Hiçbir gerek yok M K'ya. Oynama, oynamıyorum zaten arkadaşlar. Kesin şu evde falandır arkadaşlar genellikle bu adamlar. üç kişi biziz yani. iki kişi kalmışlar. O bir ve ikiyi de atarsam yani on killim olur toplamda arkadaşlar. on kill artı win derim. Başlık. Çok güzel olur. Arkadaşlar bot da olabilir bu son kalan iki kişi. Ya da pusuyor da olabilirler. Ya ama kesin pusuyor olabilirler. Yani bot olabileceğini pek sanmıyorum ama. Kulübenin kapısı yok. O ev şey. Takım benden sürekli ayrı oynuyor. Biraz o korkutuyor arkadaşlar. Beni bayılsam, adam bayılsam adamın adamın beni yanında olsa zaten çok sıkıntı. O yüzden bir numaranın biraz yanında gezeceğim. Yani bayılırsam en azından tutacak biri olsun arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Biraz kulübelerden tırsıyorum arkadaşlar ama.
Arkadaşlar, internet sıkıntımız da başladıysa kesinlikle adamlara yaklaştık biz. Benim internet sıkıntım başladıysa kesinlikle adamın başlamış yaklaşmışızdır. Neyse arkadaşlar, hemen geri düştü. Hiçbir sıkıntımız yok. Heyecandan şu an <laughs> elim ayağım titriyor arkadaşlar. Çok iyi. Yes be! Vurdu. Arkadaşlar, win. sekiz kill artı win. Bu video çok güzel oldu. Lütfen beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.